Hazreti Mehdi'nin sürgün edildiği Edirne, fetihin başlangıç yeri olacaktır. bin dört yüz seksen yılında yazılmış ve şu an Topkapı Sarayı Müzesi Yazma Eserler Kütüphanesi'nde bulunan SALTUKNAME'DE, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin, fethin Edirne'den olacağını söyleyerek, Rum suresini okuduğu rivayet edilir. Gece, Resul rüyasında gördü. Dolunayın ışığı, şafak vakti, insan ve verdiği sözler, gelip Kutlu Şahsa, Hazreti Mehdi'ye, selam verdi. Caminin sol arka sütununa sırtını yaslayıp şöyle söyledi. Ey evlat! Bu makam benim evimdir. Eğer uygun görürsen, bundan iste. İsteğin kabul olsun. Bu şehir, Edirne, benim ümmetimin gazilerinin ocağı olacaktır. Kur'an'da geçen Edna el Art, burasıdır. Her kim bu makamı ümmetimden bekliyorsa, kendilerine toplanan düşmanlarına karşı yardım bulmuş ve zafer kazanmış olsun. Fetihin ilk yeri burasıdır. Edirne'dir. Rum evindedir. Nitekim, Allahu Teala Kur'an'da buyuruyor. Elif, Lam, Mim. Rum orduları yenilgiye uğradı. Edna, el Art'ta. Ama onlar, yenilgilerinden sonra yeneceklerdir. Buranın, Edirne'nin, ismi, zaferin mekanı olsun dedi. Kutlu şahıs, Hazreti Mehdi, ya Resulullah. Bana burada olanları anlamama vesile ol dedi. Resul, benim duam yoluma ciddi emekte bulunanlarındır dedi. Bu şehrin isminin Edirne olduğunu söyledi. Sultan Saltik'tan ayrılmayanlar ve Müslümanlar dahi, buranın adına Edirne dediler.